Osman sen bize gelseydin lan.
İleriyi tarıyorum. Duman indi.
AFK mi?
Kuvvet işareti kurdu.
Kanka bu short oynayacak şimdi short'ta ben çıldıracağım bu eğer bu short oynarsa.
Bence dönmüşlerdir.
Ulan hızlı çıktım, adam nasıl geçti oraya amına koyayım ya.
Sana kill veriyoruz kanka ya.
Zıplayalım. Spike taşıyıcı.
C'de düştü.
Ben dedim bu eşek short oynar. Bu yeni meta ya kanka. Eşeklemesine oynayış.
Kanka göstermiyorum, TP atacağım arkaya ben.
Ben de.
Bir hit deneyip. Aa short şey geldi.
Aynen anda 1 2 çık.
Ayakta kalan son oyuncu.
Bekliyor ya. İki tane arka.
Ananı sikeyim klon. Senin o ananı sikeyim klon. Mal klon. Allah'ım çıldıracağım ya. <laughs> Sen de klonun beni kör ediyor ya.